Huzura Doğru.
Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, şimdi kime sorsak şundan şikayet eder mutlaka. Yani ya işte ne paramızın bereketi var, ne zamanın bereketi var, ne ömrümüzün bereketi var. Kime sorsanız böyle bir bereketsizlikten yakınır. Ben şimdi bunun sebebini de anlamak maksadıyla şunu sormak istiyorum. Müslümanız elhamdülillah. Ama Müslüman olduğumuzu söylediğimiz halde mesela namaz kılmıyoruz. Ya tam kılmıyoruz, ya ara sıra kılıyoruz falan. Diğer emirlerde olduğu gibi yine namazda gevşek davranıyoruz. Böyle olunca Müslüman olduğumuz halde bunları yapmazsak, namazımızı kılmazsak, gevşek davranırsak bereket olur mu?
Şimdi Mustafa Bey, Zadül Mükvin kitabı var. Orada o kitabın sahibi buyuruyor ki, önceki alimler yazmış ki beş şeyi yapmayan beş şeyden mahrum olur buyuruyor. Neymiş o? Bir, malının zekatını vermeyen malının hayrını görmez. Hakikaten öyle. Aa, yeni bir araba almış. Milyonluk. Kaza yapmış. Hurda olmuş, pert olmuş gitmiş araba. Tü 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 tü. Aa, oğlu kaza yapmış falan. Hastanedeymiş. Aa, Türkiye'de olmazmış. İtalya'ya gidecekmiş. Yok olmadı. İngiltere yok olmadı. Amerika'ya gidecekmiş falan. Yok Japonya'ya götürülecekmiş falan. <laughs> Tamam. Paracıklar gidiyor. Tamam. Bereketi olmaz diyor. Bereketi olmaz. Hayrını görmez. Uşrunu vermeyenin tarlasında, kazancında bereket kalmaz. Ya bu kadar suladık, bu kadar ilaç attık da, şu kadar masraf yaptık da şimdi o kadar da baktık da falan.
O kadar da baktık yani.
Ne kaldı ki elimize falan. Hiç kimse yani elhamdülillah diyeni yok. Herkes şikayetçi.
Uşrunu veren yok.
Yok. Sadaka vermeyenin vücudunda sıhhat kalmaz. Dua etmeyen arzusuna kavuşamaz. Beşincisi de namaz vakti gelince kılmak istemeyen son nefeste kelime-i şehadet getiremez. Zatul Mukfin kitabında bu kitabı hazırlayan zat diyor ki önceki alimler bu beş şeyi yapmayan beş şeyden mahrum kalır diye bu beş maddeyi bildirmişler. Bir de Kurretül Uyun kitabında uzun bir hadis-i şerif naklediliyor. O hadis-i şerifte diyor ki namazı özürsüz kılmayan kimseye Allah-u Teala 15 sıkıntı verir.
15.
15. Bunlardan 6'sı dünyada, 3'ü ölüm zamanında, 3'ü kabirde, 3'ü kabirden kalkarken buyuruluyor. Dünyada olan 6 azabı. 1. Namaz kılmayanın ömründe bereket olmaz. Ya arkadaş bu yaşa geldim yani ömrümün bereketi mi? Namaz var mı? Yok. Olmaz bereketi. 2. Allah-u Teala'nın sevdiği kimselerin güzelliği, sevimliliği kendinde kalmaz. Kalmıyor ya. Hele böyle Hristiyan olup da domuz yiyenler var. Yaşlanınca domuz gibi suretleri oluyor ya. Hakikaten biz Cağaloğlu'nda Türkiye Gazetesi çalışırken oraya gelirdi falan. Allah bakıyordum yaşlı yaşlı. Arkadaşlara dedim ya ben mi öyle görüyorum dedim. Yok dediler abi enseleri böyle şey yapıyor. Domuza benzemeye başlıyorlar. 3. Hiçbir iyiliğine sevap verilmez bunların. 4. Duaları kabul olmaz. 5. Onu kimse sevmez. 6. Müslümanların iyi dualarının buna faydası olmaz. Ölürken çekeceği azaplar zelil, kötü, çirkin can verir. Aç olarak ölür. Çok su içse de susuzluk acısıyla ölür. Kabirde çekeceği acılar, kabir onu sıkar, kemikleri birbirine geçer. Kabri ateşle doldurulur, gece gündüz onu yakar. Üçüncüsü Allah-u Teala kabrine çok büyük bir yılan gönderir. Dünya yılanlarına benzemez. Her gün her namaz vaktinde onu sokar, bir an bırakmaz. Kıyamette çekeceği azaplar. <clears throat> Birincisi cehenneme sürükleyen azap melekleri yanından hiç ayrılmaz. İki, Allah-u Teala ona kızgın olarak onu kızgın olarak karşılar. Üç, hesabı çok çetin olup cehenneme atılır. Şimdi bazıları ya bunlar abartın. <laughs> Abartır. Adam şey değil de bir zamanlar mesela biz TGRT FM'de işte ilahiyat kimliğiyle din düşmanlığı yapanlara ehl-i sünnet alimleri zındık diyor. Böyle zındık olanlar vardı. Geberdi gitti bazıları. Adam diyor ki İslamiyet'te zındıklık yok. Kendi zındıktı çünkü. Yani ilahiyatçı ama din düşmanı, İslam düşmanı. Olur mu? Oluyor tabii.
Müslüman görünümlü kafir.
Müslüman görünüyor. Dolayısıyla 5 vakit namaz kılmak kadın erkek her Müslümana farzdır. Farz namazı kılmamak imansız gitmeye sebep olmaktadır. Namaza devam etmek kalbin nurlanmasına ve ebedi saadete kavuşmaya vesiledir. Peygamber Efendimiz namaz nurdur buyurmuştur. Yani namaz dünyada kalbi parlatır ve ahirette de sıratı aydınlatır. Ya ehl-i sünnet alimleri ittifak halinde buyuruyor ki iman etmeyen, ondan sonra Allah-u Teala'nın emirlerini yapmayan, haramlarından sakınmayan kimsenin ömründe de, malında da, mülkünde de bereket olmaz, huzur olmaz, olmaz. Ha Allah-u Teala'nın emrettiği şekilde çalışır, çok para kazanır, sıhhati de olabilir ama netice itibariyle ölüm vakti yaklaşınca titremeye başlar. Mesela şeyde ben Avrupa'da gazetelerde yansıyor, zaman zaman aynı şey gittiğimizde de görüyoruz falan. Şimdi 18 yaşına gelen kız erkek çocuklarını anne baba diyor ki git kendi çalış. Hatta adam kendi evinde bir odada kalıyorsa oğlu veya kızı bunu diyor kirasını ver.
Evet evet öyle diyor.
Bize ne kadar ters değil mi?
Değil mi? Ve sonra bu kadın, bu adam yalnız kalıyor. Her gün eve girip çıkıyor. Öyle bir sosyal hayatları da yok. Hani meyhaneye giderse işte biraz içiyor falan. Yahut da bazen eve getirip içiyor. Her gün aynı şey, her gün aynı şey. Namaz yok, ibadet yok, şey de yok falan. Ondan sonra beden de yaşlanıyor. Bedenin zevkleri de gidiyor falan. Ondan sonra patır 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 atıyorlar kendilerini. Yok demir yoluna atıyor, yok ilaç içiyor, yok yüksek bir yere çıkıp intihar ediyor. Değil mi? İntihar ediyor. Sonu felaket oluyor. Ama iman eden bir kimse, ben çocukluğumda hatırlarım mesela, babaannemler emsalleri ve dedem emsalleri çocuklar olarak bizim sığınacak limanlarımızdı. Yüzleri nurlu olurdu. Onlar korur kollarlardı. Şimdi bakıyorsun öyle yaşlanmış kadını, erkeğe bakıyorsun. Zaten böyle şey, agresif. Öt, öt deyip duruyor kadın.
Çocuklardan nefret ediyor mesela bazıları.
Çocuklardan nefret ediyor. Bağırma, etme falan. Çocuk da aynı şekilde sevmiyor. Sonra bu kadın, bu erkek yapayalnız kalıyor. Bana kimse bakmıyor. Kim bakacak sana? Sen baktın mı ki? Ama Allah Teala'ya iman ederse, onun emrine ittiba ederse Allah Teala ona bakacak kimse gönderir mi? Gönderir. Şimdi bunları böyle naklederken hatırıma şey geldi. Hazreti Ömer radıyallahu teala Hazretleri geceleri böyle yanına Eshab-ı Kiram'dan birisini alır. Sokak sokak, ev ev. Yani bazen aynı şekilde bir bahçeden, bir evden bir ses gelirse onu dinlermiş. Ne diyorlar? Şikayetleri falan varsa onların şikayetleri oradan duyup onların ihtiyaçlarını giderirmiş. Ve Eshab-ı Kiram'dan bir zat diyor ki böyle çıkmaz bir sokağa girerdik. Bana sokağın başında sen burada dur derdi, giderdi. En sokağın sonundaki o eve girer, bir müddet kalır. Ondan sonra çıkar devam ederdik. Ben de soramazdım nedir ne değildir falan diye. Bir gün geldi Hazreti Ömer vefat etti. Ve o gece dedi ben gittim o sokağa, o eve gittim diyor. Kapıdan içeri girince ya Ömer geldin mi diye bir ses. İçeri girdim, yatalak felçli birisi var. Demiş sen kimsin? Demiş Ömer Allah Teala rahmet eylesin vefat etti. Ben onun arkadaşıyım. Ben onun arkadaşıyım. Anladım diyor. Ona bakıyormuş, çamaşırını şey yapıyormuş falan. Ben onun arkadaşıyım. Onun gördüğü hizmetleri ben devam ettireyim. Sen yapamazsın diyor. Benim diyor altımı değiştirirdi, elbisemi değiştirirdi, karnımı doyururdu. Sen onun hizmetini göremezsin. O anda elini açıyor. Diyor ki ya Rabbi, madem Ömer İbni Hattab radıyallahu anh bu dünyadan ayrıldı, beni de bu dünyada koyma. Benim de canımı alıver. Ve o zat diyor ki Allah-u Teala indinde makbul birisiymiş. O anda ruhunu teslim etti. O anda ruhunu. Şimdi bak, anlatmak istediğim bir devlet başkanı geliyor bakmaya değil mi? Niye? O Allah-u Teala'ya itaat etti çünkü. Allah-u Teala'ya itaat etti. Allah-u Teala'ya itaat ederse Allah-u Teala da aynı şekilde ona yardımcı gönderir mi? Evet, elbette ki yardımcı gönderir.
Ve biz ne kadar aynı şekilde Cenab-ı Hakk'ın emirlerine ittiba edersek, mesela her gün 5 vakit namaz. Her gün 5 vakit namaz. Çok değil mi? Değil. Sen her gün aynı şekilde bir sürü zaman hazırlıyorsun. Hatta bırak onu. Şimdi zamanımızda mesela televizyonda dizi izliyorsun, film izliyorsun. Ne kadar zaman izliyorsun onu? 1 saat, 2 saat, 3 saat.
2 saat.
Hele bir de stüdyoya gittin orada oturduysan artık 4-5 saat değil mi? Tamamen gidiyor falan. Peki 5 vakit namaz ne kadar zaman alır bir insanın? İslam alimlerden İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor. Sünnetleri çektiğin zaman geriye kalan farzları 2 rekat sabah, 4 rekat öğle, 10. 4 rekatta ikindi, 14. 3'te akşam 17. 4'te yatsının farzı 21.
20. Baştan bir yanlış hesapladınız hocam.
Yanlış hesapladım değil mi?
Evet. 20 yani toplam.
20, toplam 20. Hanefi mezhebinde 3 rekat vitir olduğu için 23. Şimdi ne kadar etti? Birer dakika tutsa 23 dakika.
23 dakika.
Sen ne kadar aynı şekilde harcıyorsun? 3 saat. Ne işe yarıyor? Değil mi?
Hiç.
Hiçbir işe yaramadı. Sen yarım saatini 5 vakit namaz için sadece farzlar için yarım saat yetiyor. Tesbihler şeyler yarım saat yetiyor. Sen buna çok diyorsun. Peki öbür tarafta hala lüzumsuz şeyleri şey yapıyorsun. Sonra da efendim bizim evde huzur yok, bizim evde bereket yok, bizim evde şu yok, bizim evde... Olursa şaşılır. Değil mi? Allah Teala sonumuzu hayır etsin.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Cuma günü veya gecesi ölen mümin şehit olur, kabir azabından kurtulur. Cuma günü gusleden kimsenin günahları affolur.
Seyr-i fillah'tan sonra yükselme hasıl olursa, isimlerin ve sıfatların ve şuunatın aslı olan bir daire ve sonra bunun aslı ikinci bir daire, nihayet bunun aslı bir kavs açığa çıkar. Bu üç asl Zat-ı Teâlâ'nın zatında değildir. Zatı bunlardan münezzehtir. Bu üç aslın tam hasıl olması nefs-i mutmainneye mahsustur. Seyr ve sülûkta her ne ki görülür ve işitilirse itibar edilmemesi lazımdır. Eğer bu çoklukta birliği görmek olsa da kıymet vermemeli, yok etmelidir. Çünkü o vahdet hiçbir çoklukta bulunmaz. Görünen vahdetin kendi değil, benzeridir.
Allahu Allah, Allah, Kerim Allah, Allahu Allah, Allah, Rahim Allah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah. Gelin tevhid edelim, La ilahe illallah, Hakka doğru gidelim, La ilahe illallah, Hakka doğru gidelim, La ilahe illallah. Allahu Allah, Allah, Kerim Allah, Allahu Allah, Allah, Rahim Allah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah. Dertlerimiz dermanı, tenlerimizin canı, canlarımız cananı, La ilahe illallah. Canlarımız cananı, La ilahe illallah. Allahu Allah, Allah, Kerim Allah, Allahu Allah, Allah, Rahim Allah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah. Karga bülbül halinden, anlamaz hiç razından, talibinin sözünden, La ilahe illallah. Talibinin sözünden, La ilahe illallah. Allahu Allah, Allah, Kerim Allah, Allahu Allah, Allah, Rahim Allah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Helal ve haramlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, insanların en kötüsü köşkler, çeşitli yemekler, renkli elbiseler içinde boş oturup herkese hoş gelen lüzumsuz sözlerle vakit geçirenlerdir. Çok kimseler dünya malını hep haram sanır. Bazısı da dünyadaki şeylerden çoğu haramdır der. Burada insanlar üç türlüdür. Bir kısmı verada ileri gidip yalnız meyve, balık, av eti gibi şüpheli olmayan şeyleri yeriz der. Bir kısmı da tembel, miskin oturup her istediğimizi yeriz, hiçbir şey ayırt etmeyiz der. Üçüncü kısım her şey yemeli ama lüzumu kadar der. Bunların üçü de yanılmaktadır. Doğrusu şöyledir ki helal meydandadır, haram meydandadır. Şüpheliler ikisi arasındadır. Kıyamete kadar böyledir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurmuştur. Dünya malından çoğu haram diyen yanılıyor. Evet, haram çoktur. Fakat daha çok değildir. Çok başkadır, daha çok başkadır. Nitekim hasta çoktur, tüccar çoktur, asker çoktur. Fakat insanların çoğu değildir. Zalimler çoktur. Ama mazlumlar daha çoktur. Şunu iyi bilmelidir ki insanlara muhakkak helal olan Allahü Teala'nın helal bildiği şeyleri yiyiniz diye emrolunmadı. Bunu kimse yapamaz. Belki helal olduğunu bildiğinizi yiyiniz denildi. Haram olduğu meydanda olmayan şeyleri yiyiniz denildi ki bunu herkes yapabilir. Enes bin Malik Hazretleri radıyallahu anh. 1. bölüm. Hadim-i Rasulullah, Resulullah'ın hizmetçisi. Bu bölümümüzde yine zamanların en güzeline gidiyoruz. Zaman bütün peygamberlerin müjdesi ve bütün zamanlardaki bütün insanların her yönden en üstünü olan Efendimiz aleyhisselam zamanı, yani devr-i saadettir. İşte biz peygamberlerden sonra insanların en üstünü olan eshab-ı kiramdan Enes bin Malik Hazretlerini anlatacağız.
Efendimiz aleyhisselama hizmetçilik yapma şerefine nail olan, bu vesileyle Hadim-i Resulullah diye de bilinen Ensar-ı Kiram'dan, yani Medine-i Münevver'den olan sahabilerdendir o. Enes bin Malik Hazretleri hicretten 10 sene önce doğmuştur. Enes bin Malik Hazretlerinin annesi sahabe-i kiramdan olan Ümmü Süleym'dir. Babası küçük yaşta ölen Enes bin Malik daha sonra ikinci Akabe biatında Müslüman olan Ebu Talha Hazretlerinin onun annesiyle evlenmesi neticesinde mü'min bir ailede yetişir. Efendimiz aleyhisselam ve eshabı Medine-i Münevvere'ye hicret ederken Enes bin Malik Hazretleri henüz 9-10 yaşlarında bir çocuktur. Allahü Teala'nın Enes bin Malik Hazretlerine dile gelmez bir nimet olan Efendimiz aleyhisselam'ın hizmetine girmeleri ise şöyle vuku bulur. Annesi henüz bir çocuk olan Enes bin Malik Hazretlerini alemlerin efendisinin huzuruna götürür. Pek edepli bir şekilde bütün kalbiyle, bütün hücrelerine varıncaya kadar şu arzı yapar: Ya Resulallah, görürüm ki Medine'de bulunan eshabınızdan erkek olsun, kadın olsun size hediye vermeyen kalmadı. Benim ise size bu oğlumdan başka verecek hiçbir şeyim yok. Bunu kabul buyurursanız oğlumun size hizmet etmesi bizim için büyük devlet olur. Yaratılmışların en merhametlisi, güzeller güzeli Efendimiz aleyhisselam, Ümmü Süleym'i kırmaz ve Enes bin Malik Hazretlerini hizmetine kabul buyurur ve şöyle dua ederler: Ya Rabbi, Enes'in malını ve evladını mübarek ve yümünlü eyle, günahlarını affeyle. Enes bin Malik Hazretleri, Efendimiz aleyhisselam'ın hizmetinde bulunmakla, sohbetlerini dinlemekle pek büyük muhabbetini ve duasını kazanmıştır Resulullah'ın. Enes bin Malik Hazretleri, Kur'an-ı Kerim'de en yüksek, en üstün ahlak sahibi olduğu emir buyurulan Efendimiz aleyhisselam'ın sürekli yanındadır ve onun hilye-i şerifi ve güzel ahlakı ile ilgili naklettiği şu hususlar gönülleri çevirir gülistana. Buyurur ki Enes bin Malik Hazretleri, Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem 10 sene hizmet ettim. Mübarek elleri ipekten yumuşak, mübarek teni miskten ve çiçekten daha güzel kokuyordu. Resulullah'ın kalbi nazargâh-ı ilahi idi.
O insanların şüphesiz en güzel huylusuydu. Bir kimsenin yanında otururken iki diz üzere oturur, ona saygılı olmak için mübarek bacağını dikip oturmazdı. Bir kimse onunla musafaha ederken o kimse elini çekmedikçe elini ondan çekmezdi. O kimse yüzünü çevirmedikçe yüzünü ondan çevirmezdi. Enes bin Malik Hazretleri Efendimiz aleyhisselam'la olan yine onun eşsiz güzel huyuyla ilgili bir muhabbetli hatırasını şöyle anlatır. Resulullah'a 10 sene hizmet ettim. Onun bana yaptığı hizmet benim ona yaptığımdan çok idi. Bana incindiğini, sert söylediğini hiç görmedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün beni bir yere gönderdi. Ben de gitmem dedim. Fakat gidecektim. Emrini yapmak üzere dışarıya çıktım. Çocuklar oyun oynuyorlardı. Onların yanından geçerken arkama baktığımda Efendimiz aleyhisselam'ın arkamdan geldiğini gördüm. Mübarek gül cemali tebessüm halindeydi. Bana, "Ya Enes, dediğim yere gittin mi?" diye sordular. Ben de, "Gidiyorum ya Resulallah" dedim. Enes bin Malik Hazretleri de bütün eshab-ı kiram gibi pek yüksek yaratılışlıdır. Çünkü Allahü Teala onları Efendimiz aleyhisselam'ın arkadaşları olabilecek şekilde yaratmıştır. Ve onlar Efendimiz aleyhisselam'ın sohbetiyle hiçbir evliyanın yükselemeyeceği derecelere yükselmiş ve elbette Kur'an-ı Kerim'de övülmüşlerdir. İşte Enes bin Malik Hazretlerinin bizzat naklettiği eshab-ı kiramın üstünlüğü ve hepsini de sevmek gerektiği hususunda Efendimiz aleyhisselam şöyle buyurmuşlardır bir hadisi şerifte. Allahü Teala bütün insanlar arasında beni seçti, ayırdı. İnsanların en iyisini bana eshab olarak seçti. Bunların arasından da bana akraba ve yardımcı olarak en üstünlerini ayırdı. Bir kimse beni sevdiği için bunlara hürmet ederse Allahü Teala onu her tehlikeden korur. Onlara hakaret ederek beni incitenleri de incitir.
Enes bin Malik Hazretlerini bir sonraki bölümümüzde anlatmak üzere bu bölümümüzü yine bu büyük sahabinin naklettiği bir hadisi kutsi ile noktalıyoruz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi kutsi'de buyurdu ki, Allahü Teala buyuruyor ki: Ey Adem oğlu, sen bana dua edip benden istediğin müddetçe sende bulunan günahları bağışlarım. Onların çokluğuna ve ağırlığına bakmam. Ey Adem oğlu, günahların yerle gök arasını dolduracak kadar bile olsa, fakat benden günahlarının bağışlanmasını istesen, istiğfar etsen, senin bu günahlarını bağışlarım. Ey Adem oğlu, yeryüzünü dolduracak günahlarla huzuruma gelsen, şirk koşmadan bana kavuşsan, yeryüzünü dolduracak bir mağfiret ve af ile seni bağışlarım.
Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane.
Bid'at itikadı. Bid'at itikadı yanlış, sapık inanmaktır. İmanın bozuk ve sapık olmasıdır. Müslümanların çoğu bu kötü hastalığa yakalanmışlardır. His organlarıyla anlaşılamayan, hesapla ulaşılamayan şeylerde akıl yürütmek ve aklın yanıldığı şeylere inanmak insanı bu hastalığa sürükler. Her Müslümanın itikatta mezhebin iki imamından birine, yani Maturidi veya Eş'ari mezhebine tabi olması lazımdır. Bu iki imamdan birini taklid etmek insanı bu hastalıktan kurtarır. Çünkü ehli sünnet alimleri rahimehumullahü teala aklın ermediği bilgilerde yalnız Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere uymuşlar, akıllarını yalnız bu ikisinin manalarını arayıp bulmakta ve anlamakta kullanmışlardır. Bu manaları eshab-ı kiramdan, onlar da Resulullah'tan öğrenmişler ve öğrendiklerini kitaplarına yazmışlardır. Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde açıkça bildirilmiş olan bir şeye inanmayan veya şüphe eden kâfir, Allah'ın düşmanı olur. Açık olarak bildirilmemiş, şüpheli olan emirlere yanlış mana vermek bid'at olur.
Kur'an'dan, hadisten yanlış mana çıkarana bid'at sahibi denir. Kendi anladıklarına, düşüncelerine Kur'an, hadis diyene zındık denir. Bu yanlış anladığına inanan bid'at sahibi olur. Böyle şey olmaz, aklım kabul etmez derse kâfir olur. Bir harama mübah diyen kimse bir ayete veya hadis-i şerife dayanarak söylüyorsa kâfir olmaz. Bid'at sahibi olur. Ebu Bekr ile Ömer'in hilafete seçilmeleri haklı değildi demek bid'attir. Hilafete hakları yok idi demek küfürdür.